Zor bir süreçten geçiyor Suriye, Rojava ve tabii bölgeyi de etkileyen bir durum. E, Mazlum Abdi'nin röportajını da, açıklamalarını da, işte diğer taraftan özerk yönetimin açıklamalarını Paris görüşmesinde filan konuşacağız ama öncesinde özellikle tam şu aşamada e, Şam yönetimi ile e, özerk yönetim arasında e, temasların devam ettiği, bir şekliyle temasların olduğu konuşuluyor. Hatta Şam'da da bir heyetin bulunduğuna dair çeşitli e, açıklamalar ya da bir şekliyle kulis bilgileri var. Nedir Şam yönetimi ile özerk yönetim arasındaki temaslar şu anda sürüyor mu? Var mı böyle bir temas?
Ya şüphesiz temaslar sürekli var. Ee, çünkü Esad rejimi yıkıldıktan sonra e, özerk yönetimin, Suriye e, Kuzeydoğu Özerk Yönetimin yaklaşmış oldu. E, işte geçici hükümetle birlikte yeniden Suriye'yi inşa etme ve yeni sistemi oluşturma için sürekli bir diyaloğa ihtiyaç var. Bu temelde de en başından beri tartışmalar ve diyaloglar var. Ee, yani özerk yönetimden hiçbir zaman şöylesi bir yaklaşım ortaya çıkmadı. Yani reddeden, kabul etmeyen, e, veyahut da kendisini tümden ayrı gören bir yaklaşım ortaya çıkmadı. Bir bütünen Suriye'yi kapsayan bir sistemin oluşturulması için e, diyaloğa açık olduklarını, tartışmalara açık olduklarını, bunun için
Bunu, bunu şunun için sordum. Yani işte e, görüşmelerin tıkandığı, krizlerin yaşandığı belirtiliyor ama diğer taraftan kasada üst düzey yöneticilerin de içinde bulunduğu, özerk yönetim yöneticilerinin de içinde bulunduğu bir heyetin Şam'da olduğu da konuşuldu. Bunu açmak amacıyla sordum. Doğrusu var mı öyle bir şey?
yani resmi olarak e, şimdi aktarılan bir şey yok. Ama yani olmaz diye bir şey de yok yani, bunu söylemek gerekiyor. Yani ama resmi olarak aktarılan bir e, durum yok. Yani söylenti düzeyinde şey yapılıyor, ifade ediliyor. Ee, yani dediğim gibi yani diyaloglar var yani diyaloglar da başından beri var. Ee, zaten hem Sayın İlhan Ahmet hem şey, e, Mazlum Abdi'nin de röportajlarında da vardı, ifade ediyorlardı. Yani diyaloglarımız var, e, irtibat halindeyiz. E, çünkü hem Alevi katliamı sürecinde hem de e, Dürzi katliamı sürecinde e, özerk yönetim e, bu katliamların önünü almak için çok çabaladı. Birebir devreye girdi. E, çünkü e, yani herkes şunu gördü, yani H T Ş hükümeti, e, Suriye geçici hükümeti bir bütünen Suriye'yi idare edemez, yürütemez. E, çünkü onların dayatımı şudur, yani tekçi, tek millet, tek devlet, tek bayrak, yani ulus devlete dayalı bir sistem oluşturmak istiyorlar. E şimdi bunların bir demokratik zemine çekilmesi ancak özerk yönetim gibi e, e, demokrasi deneyimi olan, tecrübesi olan bir yapılanmayla olabilir. Yoksa onun dışında yani sadece e, yani H T Ş'ye bırakılan bir Suriye'nin sonu iyi değil yani. Zaten geçen pratik süreç birazcık onu gösterdi.
Peki bunun ayrıntılarını o zaman konuşalım.
E,
Ee, son e, Sayın Mazlum Abdi'nin El Hades'e verdiği röportajla çok tartışıldı. Biraz önce siz e, tek ordu, tek devlet e, kavramını kullandınız. Tabii onlara ekstra e, tek millet kavramı da kullanılıyor ama e, Sayın Abdi tek ordu, tek devlet kavramını kendisi de kullanıyor. Tom Barrack da hemen peşinden bunu yapıştırarak sanki kendisinin dedikleriyle aynı noktadaymış gibi bir e, paylaşım gösterdi. Aslında tartışmaların e, kilitlenmesinin bir anlamda Tom Barrack'ın yaptığı açıklamalardı. Süveyde'ye saldırıya da yol açan, cesaretlendiren açıklamaydı. H T Ş yönetimini cesaretlendiren. E, nedir orada tartışılan asıl mesele? Yani e, Sayın Mazlum Abdi'nin e, tek ordu ve tek devleti hangi esasa dayanıyor? Tom Barrack'ın ya da işte Suriye yönetiminin getirdikleri, söyledikleri hangi esasa dayanıyor? Bir ve benzer mi, farklılıklar var mı aralarında? Nedir bu durum?
önemli bir husus. E, kesinlikle birbirinden farklı söylemler. E, Sayın Mazlum Abdi'nin ifade etmek istediği şudur. Açık ve net. Yani biz Suriye'yi parçalayıp, dağıtıp, e, e, halkları birbirinden koparmak istemiyoruz. E, herkesin içinde olduğu ama demokratik bir zeminde bir sistemin olacağı, e, demokratik ulusa dayalı bir sistemin oluşması için e, tartışıyoruz ve bu temelde çabalıyoruz, çalışıyoruz. E, yani Mazlum Abdi'nin ifade etmek istediği budur. Yani tek ordu, tek devlet derken bundan bunu bunu ifade etmek istiyor. Yoksa şöyle bir şey değil yani. E, yani herkesin dışarıda anlaşıldığı, yani yorumlandığı gibi bazılarının işte tek ulus, tek devlet, tek bayrak, yani ulus devlet zihniyetine dayalı bir yapılanmayı kesinlikle yani e, özerk yönetim istemiyor. Ta başından beri de zaten e, yani Esad döneminde de öyleydi. E, şu anda da öyle. Yani o yapılanmaya kesinlikle karşıdır. Yani şimdi Tom Barrack işte Mazlum Sayın Mazlum Abdi'nin işte söylemlerini işte, işte sanki kendi söylemlerini onaylamış gibi yorumlaması kendince işte aslında biraz şeydir. Yani işin kurnazlığına kaçmaktır. Çünkü e, Tom Barrack'ın pratiğini çok iyi biliyoruz. Ta başından beri Türk devletinin Rojava'ya dönük, Kuzey Suriye'ye dönük, Kuzeydoğu Suriye'ye dönük yaklaşımlarını e, adeta teyit eden, onları destekleyen, yine H T Ş'nin Türk, Türk devletiyle beraber yapmak istediği politikalar, politikaları destekleyen bir pratiğin sahibi oldu. Ee, işte o krizli toplantıda aslında birazcık da nedeni yani şeydi, yani Tom Barrack'ın yaklaşımıydı. Ee, Şimdi, şimdi o, o yaklaşım kabul edilmiyor yani. Şimdi Mazlum Abdi e, şeyi bahsederken yani işte tek ordu bahsederken e, işte K S D'yi dağıtalım, tüm işte savunma güçlerini dağıtıp e, H T Ş'nin içerisine dahil olsun diye bir şey söylemiyor. Zaten o röportajın
Tam olarak ne söylüyor mesela orada e, gerçekten? Biz de merak ediyoruz. Yani formülü nedir e, özerk yönetimin, özellikle e, K S D'nin e, Suriye ordusuna entegrasyonu ile ilgili?
Vallahi en, en fazla tartışılan husus bu. Yani silah meselesi. Yani şu anda Türkiye'de de yürüyen işte e, Kürt Özgürlük Hareketi ile e, Türk Devleti arasında yürüyen bir süreç var. Aslında Türk Devleti de bu, buraya şunu dayatıyor. Yani K S D de silahlarını teslim etsin. Y P G, Y P J de silahlarını teslim etsin. Yani sanki orada bir teslimiyet olmuş da burada da aynısını yapmak istiyorlar. Yani e, bir teslimiyet yok. Olmaz da zaten. Yani şimdi buradaki askeri güç bu toplumu savunan bir güçtür. Ee, yani oluşacak sistem nasıl olacak? Yani e, Mazlum Abdi e, röportajında da ifade ediyor. Diyor ki ne, anayasal güvence sağlanmadığı sürece e, bazı şeyler gelişmez yani. Yani bu da bir, bir süreçtir yani. Yani sen bunun anayasasını oluşturacaksın, tüm toplumu kapsayacak, tüm Suriye'yi kapsayacak ve herkesi güvence altına alabilecek kanunları oluşturup ve bunun kurumsal yapısını oluşturman gerekiyor. Yani sadece hadi tamam e, K S D e, işte H T Ş ordusuna katılsın. Nasıl katılacak? İşte bu önemli. Yani ki K S D bulunduğu alanlarda belli bir hakimiyet sağlamış. E, halen DAEŞ tehlikesi var. Halen işte diyen Türk devletinin e, tehlikesi var yani saldırı tehlikesi. Yine H T Ş içerisinde birçok grup var yani saldırı tehlikesi var. E, yani böylesi bir ortamda yani kimse şunu beklemesin yani. Zaten K S D sözcüleri de bunu ifade ettiler. Yani K S D silahlarını teslim edecek. E, işte bütün güvenliğini işte H T Ş'ye bırakacak, öyle bir şey söz konusu olamaz. Yani Alevilere ve Dürzilere yönelik yapılan saldırılar ortada yani. Soykırım e, politikaları yürütüyor.
Bunun böyle olamayacağını Tom Barrack, H T Ş yönetimi, işte bu arada giden gelenler, görüşmelerde bulunanlar bilmiyor mu gerçekten? Yani nasıl e, tutup o koca bölgeyi H T Ş'nin insafına terk edecek bir yaklaşım sergilerler ki?
Ya aslında biliyorlar, baskı oluşturmak istiyorlar. Yani bir nevi aslında e, işte entegrasyon diye e, tarif edilen şey yani onlar açısından yani aslında bir nevi teslimiyettir. Yani onu dayatıyorlar. E, e, yani çok iyi biliyorlar yani şey, K S D bu haliyle yani kesinlikle silahını vermez yani teslim olmaz. K S D kendi gücünü dağıtmaz. E, e, yani öyle bir şey yok yani öyle bir zemin yok yani. Yani şimdi eğer gerçekten demokratik bir sistemden bahsediyorsak bu nasıl olacak yani? Çünkü daha önceki tartışmalarda da geçti. Bu bir süreçtir yani. Öyle hadi bir tarafın bir söylemiyle her şey olacak diye bir şey yok yani. Oldu bitiye getirme çabaları var aslında bir, bir, bir yönüyle.
Evet.
Ee, yani aslında birazcık da böyle e, tabiri caizse şark, şark kurnazlığı yapmak istiyorlar.
Peki.
E, bir, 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 bir tartışmayla veyahut da bir toplantıyla her şey sonuçlanmaz.
E,
Yani bu ciddi anlamda şey gerektiriyor yani. E, esasda bunun bir kültürünü oluşturmak lazım. Yani anayasal e, güvence bir tarafta, bunun bir kültürünün, zihniyetinin oluşturulması gerekiyor. Yani şimdi H T Ş dedik ya, yani şimdi pratikleri ortada. Yani şimdi bu çete güçleridir. Çete gruplarıdır. Yani siz, yani hiç kimse bunlara şey yapıp güvenip de böyle e, bu işte diyelim sisteme dahil olmaz. Yani o konudaki tepkiler
peki şunu da o zaman konuşalım. Ee, geçtiğimiz ay e, H T Ş ve e, Özerk Yönetim arasında K S D'nin de dahil olduğu toplantılarda çıkan krizin Tom Barrack'tan kaynaklandığı ve hatta Fransa'nın da bu durumu kendi ülkesine, toplantıda bulunan Fransız temsilcinin bu durumu kendi ülkesine bir şekliyle rapor ettiği de ifade ediliyor. Yani bu yine kulislerde konuşulan bir durum gerçekten. Çok detay bilgi almak mümkün değil ve bundan sonra Fransa'nın devreye girdiği de ifade ediliyor. Şimdi Fransa ile A B D Suriye konusunda e, ayrı mı düştü? Farklı yerlerde mi duruyorlar? Farklı inisiyatifler mi geliştirmek istiyorlar? Bir de gözlemcilik statüsünde olan İngiltere'nin durumu var tabii. Nedir uluslararası güçlerin oradaki tablodaki yeri?
aslında e, Mazlum Abdi buna cevap verdi. O El Hadat'a verdiği röportajda. Çünkü bu soru sorulduğu zaman şunu söyledi. Dedi Tom Barrack'ın söyle, yani Tom Barrack böyle e, söylüyor yani sorulan soruda. E, dedi ama dedi Amerika Dışişleri Bakanlığı bunun tam aksi yönünde bize mesajlar veriyorlar. Mesela federasyona ilişkin. Ee, Suriye'de işte bir federal sistem olabilir mi? Ee, şimdi Tom Barrack'ın şeyi yaklaşımı e, yani e, ben biraz önce söylediğim gibi yani Türk devletinin söylemleriyle paraleldir. Yani mesela onlarla çelişmiyor. E, Türk devleti ne söylerse ona göre gidiyor. Mesela diğer haliyle özellikle Süveyda sonrası, Süveyda çatışmaları sonrası yani uluslararası güçler şunu gördü. Yani H T Ş ile bu iş yürümez, tehlikelidir. Ee, e, yani e, H T Ş'ye teslim edecekleri bir Suriye kaostan başka bir şey yaratmaz. Yani bu İsrail'in güvenliği açısından da, bu işte diyelim Fransa'nın da, Amerika'nın da, İngiltere'nin de bölgedeki işte hesapları açısından tehlikeli bir şey yaratıyor. Yani durum yaratıyor. Onun için e, e, mecburen yani K S D işte e, özerk yönetimi esas alan yaklaşımı e, yani yaklaşımlar birazcık daha böyle e, somut bir şekilde ortaya çıktı. Yani yani Fransa'sı veya Amerika'sı çok farklı şeyler değil. Yani yaklaşımlar yok onlarda. Yani görebildiğimiz kadar.
E, Tom Barrack bunlara rağmen nasıl farklı bir yaklaşım sergileyebiliyor?
Ee, yani işin
Yani A B D'nin mi temsilcisi, Türkiye'nin mi temsilcisi Tom Barrack?
Yani aslında Tom Barrack'ın söylemleri de Süveyda sonrası değişti yani. Süveyda öncesi çok farklıydı. Siz de takip ettiniz ama Süveyda sonrası değişti. Ee, yani onun aslında tartışılıyor yani bir temsilci olarak, Amerikan temsilcisi olarak atanması bile kendi başına bir şaibedir. Ee, yani nasıl acaba ne, hangi hesaplar var diye. Çünkü hem Ankara temsilcisi, yani Türkiye'nin Amerika temsilcisi aynı zamanda Suriye sorumlusu. Yani iki görevi birden yürütüyor ve yetki anlamında da ciddi anlamda yetkilendirilmiş. Yani artık o çevresindeki ekip midir, işte Türk devletinin farklı işte onunla olan diyalogları mıdır, ilişkisi midir? Yani etkilediği bellidir. Ama esas olan yani devlet olarak Amerika'nın ne yaklaşım sergilediği, o da yani tüm devletler açısından öyledir. Yani pratik sahada ne yürüyorsa ona göre pozisyon alıyorlar. Yani Süveyda'nın durumu aslında birazcık onların pozisyonu açısından da durumu netleştirdi. Çünkü ondan önceki yaklaşım yani bir bütüne şunu biz ifade edemeyiz. Yani Tom Barrack'ın kendi bireysel yaklaşımlarıdır şeklinde ifade edemeyiz. Sonuçta bir devlet politikası, devlet adına iş yürütüyor, devlet politikası yürütüyor. Ee, e, dediğim gibi yani Süveyda, Süveyda ile beraber aslında onlar da şeyi gördü. Yani biraz aslında bu işin korkusu yaşadılar, paniğini yaşadılar.
Tabloyu gördü. Peki uluslararası uluslararası güçlerin rolünü de konuşalım ama önce Türkiye'nin rolüne bir bakalım. Gerçekten Türkiye'nin e, Suriye'deki rolü nedir? Daha önce farklı politikalar üretiyordu ama Türkiye'de çözümle ilgili bunca tartışmanın yaşandığı bir dönemde hala orada e, tıkayıcı bir şekliyle engelleyici bir tutum içerisinde olan Türkiye e, kötücül bir rol oynamaz mı? Bu Türkiye açısından da zarar, bölge açısından da zarar. Tam olarak ne yapmak istiyor Türkiye orada?
Aslında Türkiye'nin pozisyonu şu şekildedir. Yani dikkat edin, tüm diyaloglarda, tartışmalarda Türk devleti işin dışındadır. Ee, yani Suriye'nin yapılanması sürecinde uluslararası güçler Türkiye'yi dahil etmediler. Tamam, bir süre ve adeta böyle çetelerin gardiyanı, Türkiye üzerinden işleyen bazı pratikleri yürüttüler. Ama e, Esad sonrası Suriye'nin yeniden dizaynında Türkiye yok. Yani Türk devletinin aslında birazcık zoruna giden, işte birazcık daha böyle panikleten durum odur. Ee, dikkat edin, Süveyda Savaşı'nda bile
Ve şeyi en çok etkileyenler onlar.
doğru doğru. Yani yani Türkiye'nin buradaki varlığı aslında mit olarak var. Yani mesela şöyle bir şey değil yani. E, dikkat edin, mesela Fransa Paris toplantısı tartışılıyor değil mi? Söylendi işte kimler olacak? Amerika, İngiltere, Fransa. İşte bir de e, Mazlum Abdi Suudi Arabistan'ı da davet etti. Katıl, katılırsa işte şeyler daha işte katkıları olacağı yönünde. E, ama Türkiye yok.
E, ama Türk devleti Suriye üzerinde kendisini birebir şey olarak görüyor. Yani böyle e, söz sahibi, işte Suriye üzerinde işte e, esas hakim olması gereken güç olarak görüyor. E şimdi H T Ş aslında bir nevi burada o şeyi de yaşıyor. Yani bu çete grupları, yani bir tarafta uluslararası güçlerin yaklaşımı, Suriye'ye ilişkin politikaları, bir taraftan da Türk devletinin politikaları. Yani Türk devletinin esas şeyi şudur, bunu ta başından beri öyle. Esas da e, Kürtlerin kazanımları ve özerk yönetim alanlarındaki oluşan e, sistemin dağıtılması üzerine yani. Yani buna darbe vurma üzerine e, politika yürütüyor.
Peki, peki uluslararası güçler Türkiye'nin bu rolünü nasıl değerlendiriyor, nasıl görüyor?
Ya aslında onlar da bir nevi denge dengelemeye çalışıyorlar. Yani bir bütüne böyle Türkiye'yi yok saymıyorlar. Ee, ama yani böyle bu denge içerisinde yani Türkleri de rahatsız etme, Türk devletini de rahatsız etmeden e, kendilerince bir denge denge, dengelemeye çalışıyorlar da ama e, yani Türk devleti yani e, dış güçler ne kadar denge yap, denge yürütmeye çalışsa da Türk devletinin hesapları başkadır. Planları başkadır. Direkt pratik sahada bazı şeyler yapmak istiyorlar. Mesela işte e, Süveyda Savaşı'nda işte bu aşiret güçleri işte harekete geçti. Yine K S D'ye dönük işte aşı, aşiretler işte açıklama yapıyor. Aşiretler savaşacak şeklinde. Aslında bunlar hepsi Türk devleti ve MİT'in planlarıdır. Yoksa H T Ş'dir, diğer grupların öyle bir e, e, yani toplum üzerinde ne bir etkileri var ne de toplum o şekilde harekete geçirebilecek bir güçleri var.
Peki.
Bunun hepsini böyle planlayan, organize eden Türk devletidir. Yani pratik sahada yani çeteleri aslında bu işte bu katliamcı, işte diyelim bu talancı, katil sürüsünü harekete geçirip bu pratikleri yürüten Türk devleti. Yani Türk devleti burada istikrarın oluşmasını istemiyor. Yani buradaki sistemi karıştırmak, buradaki e, işte istikrarı bozmak için elinden geleni yapıyor. Yani şu anki pozisyonu budur.